Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte zihgir çeşitlerini göstereceğim. İlk öncelikle tahta olan, yani ahşaptan başlayalım. Başlayalım. Arkadaşlar, bunun videosunu çektim zaten. Kanala gidip bulabilirsiniz videosunu. Ahşaptan zihgir yapma videosunu. Bu ahşaptan ne ağacı olduğunu tam olarak bilmiyorum ama sert bir ağaç olması gerekiyor yapmanız için. O yüzden bunu da bıçakla oydum. Onun videosunun her şeyi var. Bu, ilk önce bu ahşaptan. Bunlar da ahşaptan. Bu en kaba hali. En kaba halinin bir alt kısmı tabii ki de. Ondan sonra bu hale geliyor. Bunu böyle göstereyim. Ondan sonra boynuz var. Boynuz zihgirimiz var. Boynuz zihgir şöyle de iyice göstereyim. Şöyle açalım ışığı biraz. Boynuz zihgirimiz böyle. Boynuz zihgirin yapım videosu yok. E, çünkü boynuz yok elimde. Bunu ben normal boğa boynuzunu yaptım. Boynuzundan yaptım. Şeyden değil yani, manda boynuzundan değil. Zaten içi oyuktur. İçinde ilik vardı. İçindeki iliği mesela keseceğiniz şekilde, parmağınıza oturacak şekilde şöyle hesaplayın. Mesela ben böyle yaptım. Şu oyukların mesafesini ayarlayın. Kenarlardan şu kadar bir şey kalsın. Sonra kesin. Kesin. Ama böyle çaprazlama kesin. Kemanger Kerem'de de gösterildiği gibi. Şöyle çaprazlama kesin. Onu da izleyebilirsiniz. O da iyi bir ustadır. Öyle olduğu için çapraz kesin. Yani nasıl göstereyim size ben? Bir dakika. Ee, şu anda elimde bir şey yok, onu göstereceğim ama öyle keserseniz daha iyi olur. Gayet de parmağıma iyi de oturuyor. Güzel bir atım şeyi var. Evet, bu boynuzda bu kadardı. Şöyle bir şey. Bunu kestik. Bunu sadece kesiyorsunuz. Fazlalıklarını alıyorsunuz ve içinde bir tane ilik var. O iliği şöyle bir tane tornavida şey şöyle içinden ittirirseniz o ilik çıkar. Ve çıktığında direkt parmağınız hazır bir şekilde oymayanıza gerek olmadan bir zihgir çıkar. Bu da bu kadardı. Deriden bir zihgir videosu yaptım. Deriden bir zihgirimiz var. Zihgirimiz böyle. Bunun da videosunu yaptım. Kanalımızda var. Kanala gidip oradan bulabilirsiniz. Ee, aynı şekilde böyle bir zihgirimiz var. Bu ince deriden yaptığım bir zihgir.
Bu acıtabilir. İnce, ince deriden yaparsanız acıtabilir. <clears throat> Son olarak da plastik şişenin boğazından yaptığım bir zihgir var. Gayet de güzel. Daha bir dakika sizin için göstereceğim. Mesela zihgirimizi takalım. Şimdi bu zihgiri boğaz kısmını kestim biraz. Sonra da üst tarafından şöyle bir ovallik çıkarttım. Bunun videosunu inşallah çekeceğim. Bakın görüyorsunuz. Kavrama şeklini görüyorsunuz. Gayet güzel. Bırakışı da o kadar güzel ki. Hiç elinizi de acıtmıyor. Aynı bu e, Tunç okçulukta yapılan e, zihgirler gibi. Kırmızısı var, mavisi var, sarısı var. Yeşili büyük ihtimalle yok ama yeşili de olabilir. Yeşili de olabilir. Ben mavisini almıştım. Mavisine baktım. Mavisini kullandım. Mavisine baktım. Mavisi gayet güzeldi. Yani öneririm tabii ki de Tunç Okçuluk'tan gidip alabilirsiniz. Boynuza her şekilde var. Her parmağa göre şekilde var. Onlardan alabilirsiniz. Gayet de güzeldir. Zihgirleri güzeldir. Ben zaten formlarımı ona göre yapıyorum. For, e, zihgirlerimin formlarını ona göre yapıyorum. Bakın bu ahşabı da göstereyim şöyle. Kulakçığımız var. İşte bu kadar videomuz. Bunun yapım aşamasını da, bunun yapımını da göstereceğim sizden. Zihgir çeşitleri bu kadar da. E, birçok ağaçtan olabilir mi? Yani bunun videosunu çeken insanlar var, hocalar var, ustalar var. Tabii onları da izleyebilirsiniz. E, çeşitleri olarak, ağaç çeşitleri olarak var. Boynuzdan zaten bir manda boynuzundan olur. Boğa boynuzundan da işte bu gösterdiğim gibi oluyor. Böyle yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Videomuz bu kadardı. Hepinize iyi seyirler, iyi günler, kolay gelsin.